Sinsice aramıza girmiş bir hain. Sana bir hiç olduğumu söylemiştim. Artık olman gereken yerdesin. Ayaklarım dibinde.
Aşk için düşmüşüm. Ne gam. Öyle bir aşk ki hünkârımıza masumiyetimi ispat edecek.
Onca yalan içinde. Ne masumiyetinden bahsediyorsun sen? Artık kimse kurtaramaz seni. Zira bu gece sadece senin değil, bütün düşmanlarımın kaderi değişti. Hoş geldiniz sultanım. Mevzu mühim tabii.
Ne bu Hürrem? Yeni bir oyun mu?
Yerinizde olsam ben de böyle telaşlanırdım. Sizin bu hatuna nasıl destek verdiğiniz düşünülürse vaziyet pek hoş değil tabii.
Ne demek bu?
O yılanı kendi ellerinizle hünkârımızın koynuna soktunuz. Demek sultanım. Beni bertaraf etmek uğruna hanedanın istikbalini tehlikeye attınız.
Eğer bu işin altından yine sen çıkacak olursan Hürrem, bil ki bu sefer bedelini çok ağır ödeyeceksin.
Sultanım, ya benimle alakası yoksa? O vakit bunun bedelini kim ödeyecek? Firuze tekrar zindana atıldı. Hala neyi bekliyorlar anlamadım.
İbrahim Paşa tetkik ettiriyor sultanım. Hatun hakkında malumat almadan infaz edilmez.
Neyse. Tayin meselesine gelince Hatice Sultan bizzat hünkârımızla konuşmuş. Nigar'ı bahane etmiş. Anlayacağın gitmeye mecbursun. Yapacak bir şey yok.
Nasıl münasip görürseniz.
Rüstem'e, bu sürgün ilelebet değil. Sana söz veriyorum. Buraya daha kuvvetli döneceksin. Ne kadar vaktin var?
Paşamız bir ay mühlet verdi.
Güzel. Evvela Firuze'den kurtulalım. Sıra İbrahim Paşa'ya da gelecek.
Validem, Cihangir'i görmeye gelmiştim. Çıkmışsınız.
Biraz bahçede dolaştım. Bir şey mi oldu?
Firuze'yi duydum. Aklım almıyor bir türlü. Meğer hatunun ne sırları varmış.
Bu uğursuzun adını anma Mihrimah.
Götürün şunu. Sultanım.
Hayırdır Afife Hatun? Bu hatunun burada ne işi var? Neden çıkardınız onu?
Hünkârımızın emri. Firuze Hatun'un gözdeler koğuşuna alınmasını buyurdular.
Süleyman,
Söyle Hürrem. Lakin çabuk. Zira hayli işim var.
bu ne demek oluyor? Firuze nasıl olur da gözdeler koğuşuna geri döner?
Ben öyle münasip gördüm. Hatun'un casus olmadığı tespit edildi.
Nasıl? Hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam mı edecek?
Akıbetiyle ilgili henüz bir karar vermedim.
Süleyman, Hatun Müslüman. Zinhar haremde kalması münasip değil. Ne yapacaksın? Haremde kalması için nikah mı kıyacaksın yoksa?
Bir karar verince sen de herkesle birlikte öğrenirsin.
Bu karar sadece onun hayatını değil, Süleyman bizim hayatımızı da değiştirecek. Süleyman lütfen bunu sakın aklından çıkarma.
Sultanım,
Söyle, söyle. Ne oldu? Hünkârımız karar vermiş mi?
sultanım. Firuze Hatun az evvel odasından çıktı. Afife Hatunumun dediğine göre hünkârımız çağırmış. Zannediyorum ki akıbeti hakkında karar verilmiş.
Nihayet.
Sultanım, Hatun'un casus olmadığı belli. Bu vaziyette sarayda kalmasının tek şartı nikah. Ya hünkârımız nikah kıyarsa o vakit ne yapacağız? Sultanım.
Nazlı sen çık. Cihangir benimle kalsın.
Sultanım.
Nazlı.
Hünkârımızın yanından geliyorum. Firuze Hatun hakkında bir karar verdiler. Bilmeniz icap ediyor zira.
Söyle.
Haremden gönderilmesine karar verildi.
Acem sarayına mı teslim edilecek?
Hayır sultanım.
Ne hazin bir son.
Neden geldiniz? Bana veda etmek için.
Öyle de diyebiliriz. Merak etme. Eşyalarını toplaman için vaktin olacak. Kaybettin Firuze. Bu aslında malumun ilanı. Daha evvel sözlerime kulak verseydin, şimdi böyle boynu bükük gitmezdin.
Aşk, eğer hakiki bir aşksa orada kazanan yoktur. Zafer yoktur. Zira aşk kaybedenlere aittir. Onların kalplerinde ateş olup yanmaya devam eder.
Bütün kaybedenler kendini böyle avutur zaten. Çok merak ediyorum. Hünkârımız kalmanı isteseydi o vakit ne diyecektin? Eminim karşıma geçip zafer naraları atacaktın. Öyle değil mi?
Ben senin o hakiki dediğin aşkın ta kendisiyim. Hünkârımızın kararı da bunun ispatıdır. Hatırlarsan bir anlaşma yapmıştık. Kaybeden ben olursam bu zehri içmeye hazırım. Ya sen Firuze? Sen içebilecek misin?
Hiç şüpheniz olmasın.
Korkma, bunu senden isteyecek değilim. Zaten sende bunu yapabilecek ne yürek var, ne de aşk. Ne olur ne olmaz Rüstem Ağa. Tedbirli olmakta fayda var. Firuze'nin bir daha önüme çıkmasını istemiyorum.
Kolayı var sultanım. Hatun Safevi hanedanından. Birkaç kişiye haber salarım. Elbet onu Acem diyarına götürmek isteyen birileri çıkacaktır.
Rüstem Ağa, aklımdan geçenleri okudun.
Bu durumda onu sağ konmazlar. Kesinlikle infaz edilecektir.
Rüstem Ağa, ihanetin bedeli ağırdır. Firuze Hatun da payına düşeni ödemeli.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Süleyman.
Cihangir'i görmeye geldim. Uyuyor mu?
Nazlı.
Sultanım.
Cihangir'i getir.
Baba.
Aslan parça. Nasılsın? Ağrın sızın var mı? Güzel.
Gitme baba, burada kal.
Yarın sabah gelirsin, birlikte kahvaltı ederiz. Hayırlı akşamlar.
Gel.
Sultanım.
Kadı Efendi, beni kırmayıp geldiğiniz için teşekkür ederim.
Aman efendim, şeref duyarım ancak.
İlim irfan sahibi büyük bir alim olduğunuzu işittim. Öyle ki hünkârımız size devleti aliyenin kanunlarını teslim etmiş.
Estağfurullah sultanım. İlim kim, biz kimiz? Size bir yardımımız olursa ne âlâ.
Belki haberiniz vardır. Kendi adıma bir vakıf kuruyorum. Hayır işleri için.
Sultanım, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz, veren el, alan elden daha hayırlıdır der. Sadaka vererek, hayır işleyerek yüce gönüllü olduğunuzu gösterirsiniz ancak.
Kadı Efendi, nasıl bir vakıf insanlara daha faydalı olur? Dualarını alırım.
Rahmetli Valide Sultanımızın Manisa'da yaptırdığı gibi bir külliye inşa etseniz sultanım. İçinde camii, imareti, medresesi, mektebi ve darüşşifası olsa hem fakirlere hem de ilim öğrenen talebelere faydası olur. Şehzade-i Civan bahtınızla gittiğiniz sancakta inşa edeceğiniz böyle bir külliye o vilayette asırlarca isminizi yaşatacaktır sultan.
Doğru. Ona da sıra gelecek elbette fakat ben evvela İstanbul içinde yaptırmak istiyorum.
Sultanım, İstanbul bugüne kadar hiçbir haseki sultan İstanbul'da böyle bir hayır inşa ettirmemiştir. Ancak umumiyetle gittikleri sancakta yaparlar bunu.
Her şeyin bir ilki vardır Ebu Suud Efendi, öyle değil mi?
Sultanım, eğer bir insan bir hayır yapmak istiyorsa eğer, onun önünde hiçbir şey duramaz. Yıkılır gider.
Güzel. Birçok paşa ve beyin hanımı da mütevelli heyetinde olacak. Zevceniz Zeynep Hatun'u da görmek isterim.
Söylerim sultanım. Ancak böyle bir külliye çok para ister. Yani o da yetmez. Ayakta durabilmesi için gelirleri olması şart.
Siz bunu düşünmeyin Kadı Efendi. Hünkârımız bana birçok mülk ihsan ettiler. Gelirleri de yüksek. Vakfımın ayakta kalması için ne lazımsa yapacağım.
Allah hayrınızı kabul etsin sultanım.
Amin. Amin Ebu Suud Efendi. Bu vakfın başına Meşhur Rüstem Ağa'yı düşünmüştüm fakat kendisi Teke Sancak Bey'e tayin edildi. Neyse ki siz varsınız. Alakanızı esirgemez, yol gösterirseniz memnun olurum.
Estağfurullah sultan.
Sultanım.
Gel benimle.
Hayırdır sultanım, bir mesele mi
Taşlıcalı Yahya dedikleri çocuk, hani Şehzade Mustafa'nın yoldaşı, Manisa'dan gelmiş.
Evet sultanım.
Artık burada ne işi varsa. Rüstem Ağa'ya söyle. Göz üzerinde olsun. Ne yapıyor, ne ediyor. Hepsini bana bildirsin.
Sultanım, şüphelendiğiniz bir şey mi var?
Mahidevran'ın oyunu olabilir. Durduk yere ne işi var bu adamın payitahta? Sümbül Ağa, her şeyi düşünmek zorundayız.
Derhal Rüstem Ağa'ya haber veririm sultanım.
Tamam, elini çabuk tut. Bir an boş bırakmaya gelmez.
Emriniz başım üstüne.
Gününüz hayır olsun paşam.
Sultanım.
Firuze gitti. Onunla birlikte giden başka şeyler de var. Mesela düşmanlarımın umudu.
Umut. Umut sadece ona ihtiyaç duyan zavallılar için vardır. Benimse yerim de yolum da belli. Hünkârımızın yanında onun gösterdiği hedefe yürüyorum. Sultanım.
Senin yolun cehenneme gidiyor İbrahim. Malum, o yolda yürümek kolaydır.
Sultanım,
Rüstem ha?
emriniz üzere Taşlıcalı Yahya'yı takip ettim. İbrahim Paşa'dan mektup aldılar. Mahidevran Sultan'a yazılmış bir mektup.
Öyle mi?
Anlaşılan Taşlıcalı da bu yüzden gelmiş. Onun yazdığı mektuba cevap bu.
Rüstem ha? İyi iş başardın. Hünkârımıza geldiğimi haber verin.
Hoş geldin Hürrem.
Hiç hoş gelmedim Süleyman.
Hayırdır, ne oldu? Söyle.
İbrahim Paşa nerede biliyor musun?
Nasıl bir sual bu?
Edirne'de değil mi? Sana oraya gideceğini söyledi. Ama şu an orada değil. Aslında hiç gitmedi. Çünkü Bursa'da. Şehzade Mustafa ile gizlice buluştular. Anlaşılan o ki seni tahttan indirmenin yollarını arıyorlar. İşte burada delili.